Vali Osman Hacı Bektaşoğlu yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla Zonguldak'ta yerel ve ulusal medyanın mensuplarıyla polis evinde bir araya geldi. Zonguldak basınının etkili olduğunu vurgulayan Vali Osman Hacı Bektaşoğlu konuşmasında basın bayramını kutlayarak orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Eskişehir Afyon yangını söndürmeye çalışan on kahraman evladımızı kaybettik. Ailelerine ve Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin. Yangınlarda çalışan tüm ekiplerimizi Allah korusun. Sizler dördüncü kuvvet olarak kabul edilen basın olarak çok kıymetli bir görev yapıyorsunuz. Cumhuriyetimiz ve demokrasimiz güçlüyse bunda basının çok büyük etkisi vardır. Özgür ve güçlü basının, temiz vicdanların dert edinmiş basın mensuplarının çok önemli bir görev yaptığını görüyoruz. Zonguldak basını çok etkili dedi.
Bugün basın bayramı dolayısıyla e, bir araya geldik. E, gazeteci arkadaşlarımızla, basın mensuplarıyla e, hasbihal etmek, onlarla bir araya gelmek, onların duygularını paylaşmak, onlarla yine bir kahvaltı, bir sofra etrafında buluşmak için bir araya geldik. Bu mütevazi sofrada bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Öncelikle basın bayramınız kutlu olsun. Tabii dün itibariyle, dün akşam bütün ülkemiz çok üzücü bir haber aldı. Günlerdir, hatta mevsim başladığından beri ülkemiz orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Dün akşam Eskişehir Afyon yangınını söndüren beş orman işçimiz, beş AKUT personeli, AKUT gönüllüsü olmak üzere on kahramanımızı, kahraman evladımızı kaybettik. Şehit oldular. Allah rahmet eylesin. Bütün orman teşkilatına, AKUT'a başsağlığı diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Acılarını derinden hissediyoruz, paylaşıyoruz. Allah sabırlar versin ailelerine. Allah e, Mücadele eden, yangınlarda çalışan tüm ekiplerimizi korusun, onların yardımcısı olsun. Hepimiz adına, hepiniz adına bunu ifade ederek sözlerime başlıyorum.
Zonguldak'ta işin hakkını veren çok yetenekli gazeteci arkadaşlar olduğunu söyleyen Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, bu arkadaşları takip ediyoruz ve onların kamu adına yaptıkları güzel işleri takdirle takip ediyoruz. Eğer ki kamu adına güzel eylemler oluyorsa bunlar tamamen sizlerin güzel yaklaşımlarından kaynaklanmaktadır. Olay yerine ilk olarak polis, sağlıkçı ve gazeteci gider. Yani her yerde sizler varsınız. Bazen bize ulaşmayan bilgiler sizlere ulaşıyor. Bu sizin yaptığınız iş maddiyatla ölçülebilecek bir iş değildir. Çok büyük bir fedakarlıkla çalışıyorsunuz. Bu tür görevler insana şeref ve onur vadeden meslek grubudur. Ben tekrar bu mütevazi sofrada bizleri kırmayarak bizlerle bir araya geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, gerçekten sizler zaten dördüncü e, kuvvet olarak anılır. Demokrasilerde, demokratik sistemlerde dördüncü kuvvet olarak anılır. Anayasa, yasama, yürütme, yargı, üç erk, dördüncü erk olarak basın anılır. Bu çok önemlidir, çok kıymetlidir ve doğrudur, gerçektir. Gerçekten Cumhuriyetimiz güçlüyse, demokrasimiz güçlüyse buna basının, basınımızın ve basın mensuplarının çok büyük etkisi vardır. Ee, bugün e, ülkede güzel şeyler olduysa, oluyorsa buna çok büyük etkisi vardır. Yine bundan sonra da eksiklerimizi tamamlamak, daha iyi olmak için yine aynı şekilde özgür basının, güçlü basının, e, temiz vicdanların derdi olan, insanlık adına, ülkesi adına, toplumu adına, yaşadığımız yer küre adına, dünya adına derdi olan, iyilik adına derdi olan, vicdanı pak basın mensuplarının çok büyük etkisi olacaktır. Bunu sadece Zonguldak için, ülkemiz için değil, dünya için böyledir. Ee, onun için çok önemli bir iş yapıyorsunuz, çok önemli bir görev yapıyorsunuz. Şunu da büyük memnuniyetle ifade etmek isterim. Gerçekten Zonguldak basını çok etkili, çok etkili e, ustaları var. Onları yönlendiren iyi gazeteciler var. Başlarında, önlerinde iyi insanlar var. Gerek görev yaptıkları basın kuruluşu, gerek teşkilatları itibariyle ve yetişen, şu anda çalışan genç arkadaşlarımız gerçekten bu işin hakkını veriyorlar. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani çok yetenekli arkadaşlarımız, yani ulusal basın, yerel basın belki çok çok daha yetenekli arkadaşlarımız Zonguldak'ta basın kuruluşlarında görev yapıyor. Bunları takip ediyoruz, gurur duyuyoruz. Ve gerçekten E, bütün e, yaptığımız her şeyde e, eleştirilerinizle, bunların yaptığımız tüm hizmetlerin, tüm işlerin, tüm kamu adına, tüm kurumlar adına bunların topluma iletilmesi, toplumla paylaşılması çünkü çok önemlidir. Yani kamu iletişimi, bunu en büyük vasıtası sizlersiniz. Sizlerin kuruluşları ve bizzat sizlerin emekleriyle bunlar oluyor. Bunu siz sağlıyorsunuz. Onun için sizlere minnettarız. Sizlere bütün toplumumuz adına, tüm vatandaşlarımız adına, tüm kurumlarımız adına şükranlarımızı iletiyoruz. Bu basın bayramında, basın özgürlüğü gününde şükranlarımızı ifade ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok meşakkatli her zaman ilk kim gider? Polis gider, ambulans gider, bir de gazeteci gider. Bazen biri önce gider, biri biraz sonra gider ama genelde aynı anda orada olurlar. Dolayısıyla yedi gün yirmi dört saat yağmur, çamur, kış, yangın, afet, her an, her yerde ve bunun dışında hiçbir şekilde bize ulaşmayan bir bilgi ulaşma, size ulaşıyor, size bir şekilde ulaşıyor. Bu da e, bu mesleğin gereğidir. E, dolayısıyla her koşulda e, meşakkatli, çok meşakkatli ve imkanları karşılaştırıldığında diğer işlere göre, mesleklere göre, çalışanlara göre çok, bu bir gönül işi. Yani parayla, pulla, e, maddiyatla yapılabilecek, ölçülebilecek bir şey değil. Tıpkı kamu görevi gibi ve zaten kamu görevi, hizmeti olarak da tanımlanması buradan geliyor. E, büyük bir e, fedakarlıkla yapıyorsunuz. E, çok büyük, e, tıpkı memurluk gibi bunlar gelir vaat etmez. Bunlar e, insanlara e, şeref vaat eder, haysiyet vaat eder, onur vaat eder. Bunun hakkını verenlere e, ve gerçekten bunu sizler yapıyorsunuz. Ama yine de inşallah istediğiniz çok daha iyi imkanlarda e, imkanlara kavuşursunuz. Çok daha iyi imkanlarla genç arkadaşlarımız çalışma imkanı bulurlar. Bu konudaki tüm taleplerinizin, e, isteklerinizi inşallah e, yerine e, gelir. Şartlar o şekilde gelişir. Ben e, tekrar bu mütevazi sofrada bizleri buluşturdunuz, bizlerle davetimizi kırmadınız, bir araya geldiniz. Tüm, tüm basın kuruluşlarımıza, sayın başkanlarımıza, yöneticilerimize, tüm gazeteci arkadaşlarımıza ve tüm katılımcılara, tüm e, misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Tekrar basın bayramı kutlu olsun, e, afiyet olsun.